Merhaba arkadaşlar, ben Soncanız. 60 Derste TYT Matematik Kampı'nın geldik 14. dersin 2. bölümüne. Bu dersimizde ondalık sayılarla ilgili çıkmış sınav sorularının bir benzerlerini çözecektik. Şöyle önümüzde 7 tane güzel soru var. Bu 7 güzel soruyu da beraber çözelim isterseniz. Şimdi geldik ilk sorumuza. Diyor ki Beyza mutfak tartısında bir su bardağını önce boş bir şekilde, ardından tamamen suyla dolu şekilde, son olarak da içine bir miktar suyla tartıyor. Aşağıda bu tartma işlemlerinin gram türünden değerleri verilmiş. Buna göre son tartma işleminde bardağın kaçta kaçı doludur demiş. Şimdi ilk tartmada ne yapıyordu arkadaşlar? Önce boş bir şekilde tartıyordu. Yani bardağın boş hali, yani dara diyoruz biz ona aslında, 280 gram geliyormuş. Daha sonra tamamen suyla dolu tartmış. O zaman tamamen suyla tarttığında 400 geliyorsa tamamı su kısmı, bardağın alabileceği su kısmı aslında 400 eksi 280'den 120 gram olacaktır. O zaman su diye bahsedeceğimiz yer tamamı bardağın içi hacmen 120 gramlık su alıyor. Daha sonra içinde bir miktar suyla tartıyor burada olduğu gibi ve 360 gram geliyor. Şimdi 400 gram normalde bardağın dolu hali, 360 gram geldiğine göre demek ki 40 gramlık su eksik. Yani ikinci tartmada, daha doğrusu üçüncü tartmada, değil mi? İçindeki su miktarı 120 değil 40 düşeceksiniz. Kaç olacak? 80 gram olacak mı? Olacak. Buna göre son tartma işleminde bardağın kaçta kaçı doludur demiş. 80 gramlık kısmı dolu, ne kadarın içinde? 120 gram içerisinde. O zaman 80 bölü 120'den 40'a bölersek iki tarafı da 2 bölü 3 oranındadır diyebiliriz. Yani 12. sorunun cevabı 2 bölü 3'müş. Şimdi geldik 13. sorumuza. Diyor ki bana ABC sıfırdan ve birbirinden farklı rakam olmak üzere YKS değerleri sayıları bu şekilde ifade edilmiş. Ondalık gösterimi verilen sayılarda sıralama konusunu yanlış öğrenen Bertu bu üç sayının sıralamasının birler basamağı yerine onda birler basamağındaki değerlerin büyüklüğüne göre yapılacağını düşünmüş. Yani aslında sıralamayı şunlara göre sıralamış ve Y küçük S küçük K sıralamasını elde etmiş. Burada üçü de birbirinden farklı olduğuna göre Y küçük S küçük K ise aslında kastettiği şey B küçüktür S'deki A, o da küçüktür K'daki C'dir arkadaşlar. Şimdi bana söylediği şey bu sayıların doğru sıralanışı. O zaman bu sıralamayı ben biliyorsam şimdi buradakileri ben doğru sıralayabilirim. B hangisinde? K'da var. O zaman K küçüktür A Y'de var. C o da S'de. O zaman K küçük Y küçük S. Yani doğru cevabımıza gelir. Kaçıncı soru için? 13. soru için Bursa'dır diyebiliriz. Tamam. Şimdi geldik 14. sorumuza. Şimdi 14. soruda bize diyor ki bakalım beraber. Her iki tarafında da 0,4 santim mesafe bulunan 10 santimlik bir cetvelin altına. Yani şuraları galiba 0,4. Hemen oraları belirtelim abi. Buraları 0,4, buraları 0,4. Bizim cetvelimizde 10 santim. Her iki tarafında da 0,1 santimlik mesafe olan 6 santimlik özdeş iki cetvel. Şuradaki çıkıntılar da 0,1'dir diyebiliriz. Başında ve sonunda. Tamam. Ucuca birleştirilerek şekildeki gibi solda hizalanmış. Soldan.
Buna göre 10 santimlik cetvelin sağ kenarı 6 santimlik cetvelin hangi noktasıyla hizalanmıştır dediğinde sayısal karşılığını istemiş. O zaman şöyle yapalım bence. Üst taraftaki cetvelin tahtası, cetvel tahtasını diyelim. Şimdi 10 santimlik bir cetvel ve başında ve sonunda 0,4'lük çıkmalar var. Yani ne yaptı aslında? 10,8 santimlik bir tahta parçası yaptı bu. O zaman benim burası şu mesafe 10,8 santim ediyor. Ama biz bunu cetvelde kaça geldiğini hesaplamaya çalışacağız. Çünkü alttaki cetvelin de kenarlarında ne kadarlık çıkmalar var? 0,1'lik çıkmalar var. Şimdi şuradan şuraya 6 santim zaten ölçüyor. Şimdi bir tane burada 0,1 var. Bir tane burada 0,1 var şurada. Bir tane de burada 0,1 var. Yani şu tahtanın tamamı 6,2 değil mi? Bir de burada bir çıkmam var. 6,3'e denk gelmiş olacak. O zaman 10,8'den bakın 10,8'den ne yapacağım? 6,3 çıkmasını çıkartacağım. O zaman 4,5 santime burası 4,5 santime denk gelmiş olacak diyebiliriz. Şimdi ilk cetvelde 0,1'lik var. İkinci cetvelde burada ilk cetvelin sağında da 0,1 var. Sonra buraya koyduğu cetvelin sol kısmında da bir 0,1'lik bir çıkma var. O zaman 0,3'lük bir çıkma var. Cetvelin boyu da 6 santim. O zaman burayı sildim. Burası 6,3 yaptı. Üstteki cetvel 10,8'di. Çıkartırsam 4,5'a denk gelecektir. Şu üstteki cetvelin sağ ucu. Şimdi geldik 15. sorumuza. Aslı içtiği detoks suyunun miktarını hesaplayabilmek için şekilde verilen dik su şişesinin 2 litresinin kısmını önce 5 eşit parçaya, yani bu 2 litreymiş. Bunu 5 parçaya bölmüş. Yani her biri 2 bölü 5 ya da 0,4. Ne yaptım onu? 2 ile genişlettim. 4 bölü 10 dedim. Ona da 0,4 dedim. Yani buradaki her parça bence 0,4 olacak. Böyle bu şekilde ilerleyecek. Daha sonra her bir parçayı 5 parçaya bölmüş. O zaman 0,4'ü 5 parçaya bölmek demek aslında hani bölü 5 demek. Bunu iki tarafında 2 ile genişletirseniz ne olacak üst taraf? 0,8 bölü 10 oldu. Yani 0,08 yaptı diyebiliriz. Daha sonra her bir küçücük bu kendi alt başlıklarındakiler de 0,8'e tekabül ediyor diyebiliriz. Sonra diyor ki iki detoks suyunda bulunan şişede detoks suyunun bir kısmını içtikten sonra şişede oluşan görünüm aşağıda verilmiş. Tam nereye denk gelmiş? Bakalım bir. Tam şuraya denk gelmiş. Şu hizaya denk gelmiş. Yani şunu silelim. 1, 2, 3, 4. 4 tane denk gelmiş. O zaman 0,4'ten 3 tane var. Çarpı 3 dedik. Burası 1,2 yaptı. Daha sonra bu 0,8'den de kaç tane var dedik? 1, 2, 3, 4. O zaman 0,08'i de 4 ile çarparsak 0,32 yapar. Sonra 1,2 ile 0,32'yi toplarsak alt alta topladığımızda 1,52 yapar diyebiliriz. Kaç litre detoks suyu içmiştir dediğinde sonuçta bizim şişemiz 2 litrelik bir şişe olduğuna göre o zaman biz 2'den 1,52 çıkartacağız. O zaman 2,00'dan 1,52 çıkartırsak 0,48 diyebiliriz.
Ha isterseniz bu işlemi yukarıdan da yapabilirsiniz. Yani ben bütünden gittim. İsterseniz dersiniz ki hocam burası zaten 0,4'tür. Şu parçada içilmiş kısım. Orası da 0,08'dir. O zaman 0,4 ile 0,08'i toplarsak, anam ne kadar büyük yaptım bunu ben. 0,48'dir içtiğimiz detoks suyu diyebiliriz. Kaçıncı sorumuz için? 15. sorumuz için. Şimdi geldik 16. sorumuza. Şimdi bir tane çikolata parçası var. 20 eş parçadan oluşan her bir parçanın ağırlığı birbirine eşit olan bir çikolata kalıbının görünümü şekil 1'de verilmiş. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. 4 kere 5'lik 20 parçalık bir şey. Tamam. Bahadır bu çikolata kalıbının bir kısmını koparıp yediğinde kalan kısmının görünümü şekil 2'de verilmiş. Bak şurayı dahil etmemiş. Bak tam şurada kesmiş. Bak şurada da kesmiş. Bak görmüyoruz burayı değil mi? Şöyle bir parça diyebiliriz. Buna göre çikolatanın kalan kısmının ağırlığının ilk ağırlığının oranı aşağı hangisi olabilir? Yani yorumla bana diyor. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şuradan 11 mi? 2, 4, 6, 8, 10, 11. Evet aynen öyle. Şöyle baktığınız zaman da 1, 2, 3, 4. Burası da 4. Şimdi bizim diyor ki kalan kısmının ağırlığının ilk ağırlığının oranı. Yani 11 bölü 20'den büyük olacak. Ama şöyle baktığında da şu mesafe şuraları olmadığına göre şimdi burası kaçtı? 2 kere 2 4. 20'den 4 çıksa 16. 16 bölü 20'den de küçük olacaktır. Yani şu parçadan da değil mi? Bak şuradan az bir çikolatamız var. Şuradan da çok çikolatamız var diyebiliriz. Yani 11 bölü 20 ile 16 bölü 20 arasında bir şey. Buna göre çikolatanın kalan kısmının bu aralıkta bir şey kalmış. Ağırlığının ilk ağırlığının oranı derken aslında 20'ye oranlamamızı istiyor. Aşağı hangisi olabilir? O zaman bunların hangisi bu aralığa girebilir? 9 bölü 10 paydasını 2 yapsak 18 bölü 20 yaptı. Bak buradan olmadı. İptal. Bu ne yapar? 10 bölü 20 yapar. Bu aralığa girdi mi? Girmedi. İptal. Bunu 4 ile genişletsem 16 bölü 20 yaptı. Sınıra vurdu ama sınır olamıyordu. Bu da iptal. Bunu 4 ile genişletsek 12 bölü 20. Bu aralığa girdi mi? Girdi. O zaman 12 bölü 20 ne yapabilir? Olabilir deriz. Bunun mesela ne? 7 bölü 8. Uf. Ne yapacağız biz bunu? Bence hiç oraya denk getirmeyelim. 2 ile genişletsek 14 bölü 16. Bir de bunun 4'te 1'i kaç yapar bunun 4'te 1'i? 3,5 yapsak 17,5 bölü 20 yaptı. Hiç orayı sabote etmeyelim, girmeyelim. Doğru cevabımız ne gelsin? Denizli gelsin. Şimdi geldik 17. sorumuza. Aşağıdaki şekilde küp biçimde 18 eşit bölmeden oluşan her bir bölmenin boş olan bir buz kalıbının görünümü verilmiş. Tamam. Erdi bir bardakta bulunan suyla buz kalıbının 3 bölmesini tam 3 bölmesinde yarısına kadar doldurduğu anda bardaktaki su bitiyor. O zaman bardaktaki su 1, 2, şöyle yapalım isterseniz. 3, sonra bunu yarım.
Bunu yarım, bir de bunu yarım. Yani yarım, yarım, bir, bir yarım daha 1,5. 3 de burada 4,5. 4,5 kısmını ne yapabiliyor? Doldurabiliyor. Neyle? Bir bardak suyla. O zaman bir bardak 4,5 tane kutuyu dolduruyor mu? 4,5 buz kutusunu doldurabiliyor. Buna göre son durumda buz kalıbının boşta kalan kısımlarının yani 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. Burada da bir buçuk boş, 13,5. Değil mi? Doldurmamız için gereken su miktarının başlangıçtaki bardakta bulunan su miktarına oranı nedir demiş. Başlangıçta bardakta ne kadar su vardı? 4,5'luk su vardı aslında. Hani 4,5 bölme dolduracak kadar. O zaman 13,5'u 4,5'a bölersen benim cevabım kaç gelir? 3 gelir diyebiliriz. Ya da işte baştan söylersin. Hocam burada 3 tane var. İşte burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane burada var. Toplam 18 tane var. Değil mi? 4,5'unu doldurduysam geri kalanı 13,5'tur diye saymadan da ikinci kısmı ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Şimdi geldik son sorumuza. 18 soruyla dersimizi tamamlıyoruz. Ama şimdi şöyle bir yorum yapacak olursak, çıkmış sınav sorularına şöyle bir bakacak olursak aslında çok da zorlayıcı bir soru gelmemiş ondalık sayılardan diyebiliriz. Aşağıda santigrat derece türünden bazı değerleri verilen eşit bölmelere ayrılmış iki termometrenin görünümleri verilmiş. Tamam. Buna göre termometrenin gösterdiği değerler arasındaki fark derece türünden kaç derecedir diye sormuş. Şimdi o zaman buraları eşit parçalara ayırmış. Biz onların karşılıklarını bulalım. Şimdi şurası totalde 2 birim. Ve ben bunu 1, 2, 3, 4, 5 parçaya ayırdım. O zaman bunların her biri 2 bölü 5'tir. 2 ile genişletirsem 4 bölü 10'dur. Yani 0,4'tür. O zaman ne olacak? Şimdi baktığınızda şurası 0,4, 20,4. Sonra 20,8, bir 0,4 daha eklersem 21,2'ye denk gelecek. Şimdi sağdakine bakalım. Burası 4 derece ve kaça bölmüş? 5'e. O zaman her bir parça 4 bölü 5. 2 ile genişletirsem 8 bölü 10. Bu da ne yapar? 0,8 yapar mı? O zaman eksi 16. Sonra 0,8 eklersem ne olacak? Eksi 15,2 yapacak. Biz yukarı doğru çıkınca sıcaklık artıyor. Negatiflerdeyiz çünkü. Değil mi? Aslında hani çıkarma yapıyormuşuz gibi düşün ama önüne eksi koyacağız. Eksi 15,2 sonra bir 0,8 daha çıkardığımız zaman burası eksi 14,4 oldu. Bizden istediği şey bu ikisi arasındaki farktı. Fark dediğiniz şey her zaman pozitiftir ve büyükten küçük çıkarılır. 21,2'den ne yapacağız arkadaşlar? 14,4 eksisini çıkaracağız. Eksi eksi ne yapar? Artı yapar. Aslında bir nevi ne yapmış oluyoruz? Toplamış oluyoruz. Yani bizim cevabımız ne geliyor? 35,6 santigrat derece geliyor diyebiliriz. Ve böylece 14. dersimizde tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde artık birinci dereceden denklemler yapacağız. Bilginiz olsun. Siz şimdi bu konuyla ilgili elinizdeki kaynaktan soru çözmeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Ödevi zaten açıklama kısmında bulacaksınız. Anlaştık. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.